Polis Haftası etkinlikleri kapsamında Cumhuriyet Ortaokulu öğrencileri, Okul Müdürü Aziz Uslu ve Okul Müdür Yardımcısı Pınar Türkmen ile birlikte Emniyet Müdürü Salih Erkan Tarancı'yı ziyaret ederek Polis Haftası'nı kutladı. Ziyarette 6. sınıf öğrencisi İbrahim Pişkin'e makamını devreden Emniyet Müdürü Salih Erkan Tarancı, ziyaretten memnuniyet duyduğunu ve gelecek nesillerin gençler ile şekilleneceğini söyledi. İl Emniyet Müdürü makamına bir süreliğine geçen İbrahim Pişkin, Çocuk Şube Müdürü'nden çocuklar ve gençler ile ilgili yapılan çalışmalar hakkında bilgi aldıktan sonra telsiz anonsu ile Asayiş Şube Müdürü ve Trafik Şube Müdürlerine gerekli talimatları verdi. Özellikle okul çevrelerindeki asayiş tedbirlerinin artırılmasını isteyen Pişkin, Gazi ve İnönü caddelerindeki trafik tedbirlerinin de aralıksız olarak devam ettirilmesini istedi.
20-10 Merkez 45-10.
45-10 emirlerinizi dinliyorum Sayın Müdürüm.
Hava ve yol durumu hakkında bilgi verin.
Sayın Müdürüm, Osmancık istasyonumuz yağmur yağışlı, Alaca, Sungurlu ve merkez güzergahlarımızda kar yağışı var. Karayolları ve müştereken olarak ekiplerimiz çalışmakta, yollarımızın tamamı trafiğe açık, kayda değer bir olayımız yoktur, arz ederim.
Teşekkürler, iyi çalışmalar.
Şahsım ve personelim adına sağ olun Sayın Müdürüm.
20-10 Merkez 41-10.
41-10 emirlerinizi dinliyorum Sayın Müdürüm.
Gazi ve İnönü caddelerinde emniyet kemeri kontrollerine ağırlık verelim. Ayrıca okul servis araçlarına yönelik denetim yapıp okul giriş ve çıkış saatlerinde bu tedbirlerimizi yoğunlaştıralım.
41-10 emir anlaşıldı Sayın Müdürüm.
Evet, işte görüyorsunuz. Telsiz ne kadar basit ama en seri haberleşme aracı.
Evet.
Şimdi ben telefonu arasaydım, işte hat verecek, falan olacak, meşgul, şu bu. Ama bunda öyle yok. Değil mi? Basıyorsun ve karşında seni çok iyi takip eden istasyonlar var ve hemen hemen muhabere başlıyor.
58-22 merkez 26-64.
Bak, gayet net bir telefon kadar ses, değil mi?
26-64.
Parazit yok. Mükemmel bir akış var. Frekanslarımız doğru, düzgün. Onun için bu telsiz bizim vazgeçilmez bir aracımız.